Sana deseler ki otuz gün içinde bir roman yazmazsan bu hayattaki tüm emeklerin boşa gidecek. Yazar mısın? Bugün Dostoyevski'nin en zorlu otuz gününden bahsedeceğim. Yıl bin sekiz yüz altmış beş. Dostoyevski kumar borcuna batmış durumda. Hem parasız hem de çaresiz. Bir yayın evine gidiyor ve bir sözleşme imzalıyor. otuz gün içinde bir roman yazacak. Aksi takdirde hem o zamana kadar yazdığı hem de gelecekte yazacağı her şeyin telif hakkı o yayın evine geçecek. Yani Suç ve Ceza, Ecinniler, Budala, Karamazov kardeşler hiçbiri onun olmayacak. Zaten kafası borçlarla dolu, zamanı yok, ilham yok. O yüzden bir çözüm buluyor. Bir stenograf, yani hızlıca yazabilecek bir yardımcı. Genç bir kadın, ismi Anna Grigoryevna. Ona romanı hızlıca yazdıracak, Dostoyevski de kurtulacak. Plan bu. Ama aralarında öyle bir bağ oluşuyor ki bu sadece bir roman kurtarma operasyonu olmaktan çıkıyor. otuz gün boyunca birlikte yazıyorlar, uyumuyorlar, birlikte yazıyorlar, çalışıyorlar ve sonra Dostoyevski bir romanla bir kadına da aşık oluyor. Evleniyorlar ve o kadın hayatı boyunca Dostoyevski'yi ayakta tutuyor. İlk tanışmalarının sebebi olan o kitap hangisi mi? Kumarbaz. Bu bir aşk hikayesi gibi gözükse de bir kurtarılış hikayesi bence. O yüzden çok kıymetli. Bir sonraki videoda da yazdıklarının yayınlanmasını asla istemeyen ama ölümünden sonra dünyayı sarsan bir yazar var. O bölümü de kaçırma.